No one has ever done that. No one has ever done that in the history.
I want to break free. I want to break free.
And down and up and down and up and down and up and down.
Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. No thanks.
I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh from the fight. I need a hero.
Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video çok kısa olmasın diye bir de bir büyülü sandığımız var, onu açalım. Bir de maç atalım bir tane. Ondan sonra da videoyu bitirelim. İsterseniz beklemeden direkt açalım bu sandığı. Evet, bastık. 1100 altın, 3 iyileştirme. Çıkmaz zaten efsanevi. Bu şeyden çıkmıyor arkadaşlar, büyülüden. Oha! Arkadaşlar, çıldırıyorum. Ciddi misin? Şaka mısın? Gerçi oha. Ulan çıkmaz dedik dedik de çıktı lan. Vay anasını. Tamam, basıyorum. 1, 2, 3. Ve Yine maden ya. Lanet olsun ya. Maden yok. Olsun arkadaşlar ya. Efso efsodur sonuçta yani. Belki bir gün kullanırız. Yani pek sevinemedim. Şimdi buz büyücüsü de açılmadı. Oduncu da açılmadı. Onları açsa daha iyi olabilirdi yani. Ne olsun ya. İyi yine o da hoş. Pek sevinemedim açıkçası da. Şimdi toplam kaç efso var? Şunu da şu efsoyu da şuraya koyalım. Şöyle bir bakalım. İşte bunlar var arkadaşlar. Taç sandığından haydut çıkmıştı. Şu anda hatta screenshot'ını görüyorsunuz. Haydut da 2 seviye oldu. Elektro zaten 2 idi. Bir de şimdi bu 2 oldu. Gerisi 1. Keşke şu oduncu çıksaydı ya. Buz büyücüsünü zaten istemiyorum da o da çıkmış olsun diye istiyorum yani. Bir de maç atalım. Dur, hangi desteği? Düzgün deste seçelim. Şu desteğiyle gireyim. Evet. Hızlı maç diyelim. Bir maç atalım, sonra da videoyu bitirelim. Hadi arkadaşlar, vay be. Hiç aklımın ucundan geçmezdi Efso çıkacağı. Çıldırdım. Evet, açılıyor. Sonunda şükür açıldı yani. Şimdi şurada Allah. İnternet sıkıntılı ya. Bizim adamın seviyeleri bayağı yüksek aslında ama ortalamamız 9. Tuhaf yani. İnternet reis çok yavaş. Bizim dev de orada hibe oldu. Olsun. Tabi bizim adamın şurayı savunması lazım, yoksa oraya gider. Savunmayacak. Neyse biz çarpalım bari. Sol taraftan da hiçbir şey yapamadık. Tamam arkadaşlar, bu maç GG, G, G diyemedim ya. Bu maç GG bence arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamıyoruz. Ne kadar şomazlıyım ya arkadaşlar. Efso çıkacak desem çıkmaz. Çıkmaz deyince Efso çıktı ya. Şaka gibi. Şimdi Tomru atmayalım ya, saçma olur. Şöyle atalım ama. Şöyle bir de gece. Tamamdır. Şimdi bitirmeye geliyoruz. Çarpma reis, evet tamam. Ya elit barbar çok kolay counterlanır oldu ya. Ama olsun, iyi vuruyoruz. Vur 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 vur. Gece de vurur. Aslan gecem be. Reis tokatladı resmen.
Of of of, değişti değişti. Ama adamlar hala bizden önde. Bir de mezarlık reisi basayım şuraya. Bastım gitti. Dın dın. Evet, bir mega. Cadı alsın diye, cadıyı alsın diye. Ne oldu? Hiçbir şey yapamadık. Şaşırdık mı? Hayır. Evet, şu an gergin anlar. Tomruk reis iş yapacak. Çarpma. Ne oluyor ya? O kafam karıştı. İyi, cehennem ejderi maymun oldu derken adamlar bizi tokatlayacak gibi arkadaşlar. Biz daha sağ kuleye hiç hasar veremedik. O kadar dev bastık, mezarlık bastık, bir tane bile hasar veremedik. Vay be. İçler acısı bir durum bu ama ne yaması ya, öldük işte. Ay öldük diyorum, kaybettik. Tamamdır. Finish. Olsun, iyi oyundu bence. Aynen, bence de iyi oyundu. Hemen iyi oyundu diyelim. Bir de arkadaşlar tekli maç atalım bari ya. O kadar şey yaptık. Oynayalım bari, bir de tekli oynayalım. Şu büyülünün şerefine. Tekli uzun zamandır oynamadım ya. Evet, bastım tekliye. Vay be, özlemişim ha. 2'ye 2 olunca kimse şey yapmıyordu. Tekli oynamıyordu. Durduk yere şu kenardaki o şeye basasım geldi. Ama tokatlanacağız gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü yanlış desteğiyle girdim. Ben bu desteğiyle girmezdim normalde böyle maçlara, tekli maçlara. Ama olsun, bir ihtimal alabiliriz. Vay be, büyülden de efsanevi çıkıyormuş demek ya. Hiç beklemezdim. Gece cadısının yarasaları iş yapacaktı normalde ama derken yaptı yine de biraz. Vurma. Ulan vurdu ya adamın sırf çarpması yüzüne vurdu. Neyse, bizim de gecemiz vuracak. Vur bir tane. Of of of, yarasalara gel. Bir de mega vurur. Vur lan adamsın. Da adam yine de bizden fazla vurdu bayağı. Ama hala bir ihtimal tokatlayabiliriz. Şöyle bastım. Buna yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. 8. seviyeymiş bir de. Anca böyle savunuyoruz arkadaşlar. Baksanıza ya, rezillik. Neyse, o minyonlar da vurur diyecekken vuramadı. Aslında bunu kullanmasak iyi olurdu ya. Balona ne atacağız şimdi balon atarsa? Dedim ve attı işte. Bittik. Neyse, biz de saldırırız o zaman.
Lan gidip bir tane kuleye vurma lan. Ha, iyi vurmadı bari. Oo, fena deştik yalnız ha. Daha ana kuleyi de deşeriz. Oba. Bak hiç beklemiyordum bunu. İyi oldu. Gelsin o, bir dev atalım. Şöylecine evet. Şu an fena değiliz. Ama şeyi ya gitti vurdu gene ya. Boş canlı şey. Mezo'yu da bastım. Mezo reis. Geceyi de bastım. Tomruk reis'i de bastım. Şu iskelet ordusunu alsın diye. Tabii pek bir işe yaramadı hiçbir şey. Bilmiyorum yani arkadaşlar, tokatlar mıyız? Sanki az tokatlanacağız gibi ama. Şöyle bir de mezo. Koruma. Çarpma. Gece. Yok. Yemedim. Olmadı. Adamın elektro bizi deşti. Ne yapalım ya. Kader de yokmuş. Buna gerek var mıydı bilmiyorum ama. Hemen şu büyücü gelsin. Şuraya bir dev basalım. Evet, bir gece. Action'a gerek yok arkadaşlar. Alırız zaten. At çarpmanı. Atmadı. Mezo. Hadi lan. Bir ihtimal. Hadi lan. Dım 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 dım. 30 saniye. 28, 29. Alıyor muyuz? Alıyor muyuz? Bitirdiniz beni ya. Harikasınız. Teşekkürler. İyi oyundu. Bak adam çirkef çıkmadı. Gitti ne dedi adam? Bravo dedi. Biz de deriz ki helal olsun. Yani sen de iyi oynadın. Evet arkadaşlar, bu son maç için ve madenci için bir güzel bir like bekliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, takipte kalın. Bay bay.